İstanbul'dan ayrılmadan, şehrin kalbinden çok da uzaklaşmadan yepyeni bir hayat, yepyeni bir merkez. Çerkezköy artık sadece şehrin çeperinde bir ilçe değil, şehirle birleşmiş, ulaşım, sanayi ve yaşam alanlarıyla bütünleşmiş yeni bir merkez. Batıda yükselen bu yeni çekim noktası, yaşamını yeniden şekillendirmek isteyenler ve yatırımcılar için yepyeni bir başlangıç. Limitli sayıda az bulunur bir fırsat. Kuzey Marmara Otoyolu ve İstanbul Kapıkule Hızlı Tren hattıyla sadece şehre değil, geleceğe ulaşıyorsunuz. Hem de İstanbul içindeki birçok noktaya ulaşmaktan daha çabuk. yirmi dokuz Ekim Caddesi'ne cepheli Eska Edition sıradan bir proje değil, şehir hayatının yeni merkezi. Cadde yirmi dokuz mağazalarıyla ticaretin, ofisleriyle iş dünyasının yeni adresi. Konuklarınız Ibis Otel'in konforuyla ağırlanırken siz Eska Edition'ın sosyal dokusunda yaşamın ritmini yakalayacaksınız. Flora etabı doğayla uyumlu yaşamın en özgün hali. Süs havuzu kenarında bir kahve, sessizlik bahçesinde bir nefes, macera parkında bir kahkaha. bir artı bir ve iki artı bir daireler sadece bir konut değil, her sabah yeniden başlayan bir keyif. Ferah planları, akıllı altyapısı, modern tasarımıyla hayatın en iyi versiyonu. Eska Edition, şehre yeni bir bakış, hayata yeni bir yorum sunuyor. Geleceğe yatırım yapanlara sadece bugünün değil, yarının da ihtiyaçları için tasarlandı. Eska Edition, eşsiz bir yaşam, eşsiz bir yatırım.